Bisikletleri süt almaya gidiyoruz.
Arkadaşlar bisikletlere süs almaya gidiyoruz. Bakın bu Onur'un bisikleti. Şu jantlarına süs alacağız.
Ben de geldim.
Bunlara da süs alacağız.
Ben de geldim.
Kızlarda ve erkeklerin bisikletinde oluyor o süsler arkadaşlar.
Bu çok güzel. Çok güzel.
Şimdi gidelim bisiklete süs almaya. Hadi bırak bisikleti.
Oradakiler çekmiyor.
Onu götürmeyeceğiz, onu götürmeyeceğiz. Alıp geleceğiz.
Oradaki en güzel bisiklet oydu. Aldığım yerde.
O muydu?
Evet.
Sen çöpü mü götürüyorsun?
Evet.
Tamam hadi gidelim.
Annem bana verdi.
Evet.
Yoksa Mustafa dedi.
Hangi bisikletçiye gideceğimizi biliyor musunuz? Sen biliyor musun?
Bilmiyorum. Evet, ben onun bisikletini yaptırdığımız yer mi?
Ben
Evet Onur yok. Orada güzel süs yok.
Yıldızda mı var orada?
Orada hiç yoktu. Başka yere gideceğiz. Arkadaşlar arabanın anahtarını unutmuşum. Onur eve gitti şimdi. Anahtarı almaya gitti arabanın.
Ben daha hızlı koşuyorum değil mi?
Unutmuşum ben ya. Aklımı aldınız benden. Arabanın anahtarı kalmış. Hadi sen çöpe at. Bakalım nasıl süsler alacağız arkadaşlar.
Ben yıldızı alacağım.
Özellikle Devran'a pembeli membeli böyle yıldızlar alacağım.
Bu benimki. Benim şeyi. Yerimden çıktı.
Polen o polen. Yerde polen var.
Yok. Benim
Hadi çöpe at.
Yapıyorum.
Bir. Yok yok yakın at. Oo, çok güçlüsün Devran. Çöpü kaldırdım bayağı.
Ay elimi acıttı.
Sen hızlı vurdun.
Yine çekeyim mi?
Çak. Elimi acıttı.
Benim elimi acıttı.
Arkadaşlar Onur geliyor. Anahtarı getiriyor arabanın. Düşme. Aferin.
Hayır. Ben açacağım.
Hayır hayır ben açacağım lütfen.
Hayır.
Ya verir misin? Onur lütfen.
Açtım bir yere. Oo.
Tamam aferin sana. Hadi gel.
Açtım.
Hadi gel. Ne oldu?
Kafamı çarptım.
Demir kapıyla oynarsan. Hadi sizi kilitledim. Görüşürüz. Ben kendim gideceğim. Görüşürüz.
Şimdi biz.
Hey! Nereden gidiyorsunuz? Dur dur ya, şaka yapayım dedim size de şaka yapılmıyor arkadaş. Düşersin. Dikkatli ol. Düşürdün onu. Onu düşürdün. Alır mısın lütfen?
Hı.
Tamam. Hazır mıyız? Çöpü de attık.
Evet.
Anahtarı da aldık. Hadi gidelim.
Ben açtım.
Emniyet kemerlerinizi bağlayın. Arkadaşlar biz gittik geldik. O anı sizinle çekemedim ama neler aldım size göstermek istiyorum. Bunlar bisikletin tekerine takılırmış. Bunu Devran için aldım. Bunu da Onur için aldım. Tekerleklere takacağız. Bir tane pompa aldım. Lastik şişirmek için lazım olur. Ve yıldızlar aldım arkadaşlar. Tamam, ben de yardım ettim.
Zilim de yeni.
Şimdi gel bakalım.
Bakın ben gidiyorum.
Gelin yapmaya çalışalım.
Ben geliyorum.
Sen bir tur at gel.
Ben
Sen de mi bir tur atacaksın? Takalım yavaş yavaş, hadi gel. Önce bunlardan başlasak mı? Yok. Aa, şöyle bir şey var. Ne oluyor biliyor musun? Eğer biz bunu takarsak diğerini takamayız. O zaman bunu takamayız. Nasıl yapacağız?
Deneyelim neyse bir, tamam mı?
Çubuğunu.
Jantları taktık. Şunu kaldıralım.
Canlılar.
Bir tur at bakalım nasıl olacak. Bir dön gel hızlı hızlı.
Şanslar da dönüyor.
Güzel oldu değil mi Onur? Şimdi sana da yapacağız bak. O mavileri de sana yapacağız. Gel bir gel. Oo süper oldu ha. Çok afilli durdu. Harika oldu. Onu Devran beğendin mi?
Beğendim. Keşke azıcık daha büyük olsaydı.
Olsun, bununla idare et.
Ve
Devran'ın hazır. Sıra Onur'da. Hadi bakalım. Bakayım bir.
Peki.
Onur'un da çok güzel oldu jantları. Dön gel bir görelim. Dön gel. Gitti. Bizi beklemedi bile. Jantlar nasıl oldu? Beğendin mi?
Yante.
Onur gel hadi gel. Jantları görelim. Gel. Yaklaş.
Ya ya.
Çok güzel oldu jantlar, bakayım. Şimdi diğerlerini de yapalım Devran. Bunları da yapalım hadi.
Hayır. Arkadaşlar güzel olmuş mu?
Evet arkadaşlar güzel olmuş mu? Şöyle bir şeyler yaptık ama. Hadi binebilirsin bakalım.
Ama şey var.
Yıldızları da koyduk. Ne var?
Şu şeyi çubukları.
Bitti arkadaşlar. Güzel oldu mu? Devran nasıl oldu?
İyi.
Beğendin mi?
Ben
Şimdi Onur'un da var arkadaşlar. Onur'un da yapacağız. Bu şekilde mi daha iyi oldu? Yoksa sadece jantlı mı?
Şu Spiderman olmadan mı bir de?
Beğenmedin mi onu?
İkisi çıksa daha iyi olurdu.
Bence böyle güzel oldu.
Ama ikisi çıkınca daha güzel olur.
İkisi çıkınca daha mı güzel olur?
Evet. Her şey.
Sen, ne yapalım? Başlayalım mı sana?
Evet.
Hadi seni de takalım.
Şu yaya tek.
Tamam, birlikte takalım hadi gel. Al getir onları.
Ama nasıl takacağız?
Vallahi bayağı uğraştım. Ellerim hep pis oldu arkadaşlar. Şunlara bakın, ellerime bak.
Ee, aa, gönlüm.
Çok uğraştım. Tak bakalım. Onur'un da bitti. Bir gösterelim dur.
Gidiyorum şimdi.
Bir bekle bekle. Senin de oldu. Bayağı yoruldum. Şu ellerimin haline bakın arkadaşlar. Devran nereye gitti? Devran bisikletine bineceğim. Bineyim mi? Bana bisikletine bin dedi arkadaşlar. Ben de Onur'u Devran'ın bisikletine bineyim. Bakayım nasılmış.